Malumunuz biz burada da ihtiyaç sahibi ailelere gıda kolisi dağıtırken Suriyelilere de özellikle kontenjanlar açıp bu ailelere pek çok yardımlar yapmıştık. Senelerden beri yapıyoruz. Hala da işte üç aylar geliyor. üç aylarda gene yoğun bir şekilde bu gıda kolisi çalışmasına başlayacağız. Yani on iki ay devam ediyor ama üç aylarda daha fazla aileye ulaşıyoruz. Aylık verdiğimiz aileler de var ama üç aylar vesilesiyle de bu artırılıyor. İçlerinde tabii pek çok da Suriyeli kardeşimiz de var. Ve şunu söylemeden geçmeyelim. Bakın geçen sene biz bunları her üç aylara girmeden önce ihtiyaç sahibi aile listesini biz arıyoruz. iki bin üç bin aile bunları aranıyor ve soruluyor. Deniliyor ki, yani buradaki kardeşlerimiz soruyor. Biz size geçen sene gıda kolisi getirmiş idik. Bu sene ihtiyacınız var mı diye. Biz deprem zamanında şunu görmüş idik. Burada yardım yapmış olduğumuz pek çok kardeşimizin üçte ikisi, yani üç bin kişinin yaklaşık iki bin kişisi bu sene benim ihtiyacım yok, benim hakkımı deprem bölgesine gönderin demişti. Biz de malumunuz burada tırlarla